Şekildeki karelerin her birinin içine farklı bir sayı gelecek şekilde 3, 5, 7, 9, 11 sayılarından biri yazılıyor. Bir doğru parçası ile birbirine bağlanan iki karenin içindeki sayılar aralarında asal olduğuna göre boyalı karenin içine yazılabilecek sayıların toplamı kaçtır diye bize sorulmuş. Şimdi ortadaki kare, yani sarı boyalı karenin içine yazılabilecek sayı diğer bütün sayılarla bağlantılı. Bu yüzden aralarında asal olması için buraya yazılabilecek sayıyı iyi seçmemiz lazım. Şimdi sayılara baktığımız zaman burada 3 ve 9'u görüyoruz. Yani bunlar birbirinin katı olan sayılar. Herhangi birini, yani örneğin 3'ü buraya yazdığımız zaman 3 sayısını buraya yazdığımız için buradaki yerlerden birine 9'u yazamıyoruz. Çünkü aralarındaki asallık bozulmuş oluyor. O yüzden buradaki sarı kareye 3 ve 9 haricinde 5, 7 ya da 11 sayılarını yazabiliriz. 9 ve 3'ü şu şekilde yazabiliriz. Yani birbirinden uzak olacak şekilde ama yan yana gelmeyecek tabii ki. Yani 3 ile 9'u şu şekilde yazabiliriz ya da tam tersi yatay bir şekilde yazabiliriz. Ama kesinlikle ortadaki kısma yazamayız. Yazabileceğimiz sayılar 5, 7 ve 11 sayıları. Toplarsak 5 ile 7'yi topladık 12, 12 ile 11'i topladık 23 elde etmiş olduk. Doğru cevap C seçeneği olacaktır.